Arkadaşlar burayı şey yapacağız. Sebze yapacağız. İşte sebze derken domates, biber, ee, salatalık falan filan, hıyar diğer adı. Ee, patlıcan falan. Tabii ön bir hazırlık yapmamız lazım. Mesela burada çok fazla ot var. Bu otları çıkartmamız lazım. Geçen sene mesela bu otları fazla çıkartmadım. Bu otlar, bak şu anda göster, getir şurayı falan bir göster. Bak tamam. Burayı temizlemesem bu otları, bak çıkarttığım otları falan getir yaklaştır. Buraya gel. Bak bu otları çıkartmazsam bu otlar buraya kadar gelir. Bir hikaye. Şimdi ben nasıl göstereyim size çıkarttığımı. Tabii meşakkat isteyen bir iş. Oo, şuna bak. Bak. Bunları çıkartmamız lazım. Bu ot çok belalı bir ottur. Bunu çıkardıktan sonra şuraya kadar temizleyeceğiz. Getir buraya. Burada eski geleneksel bir usulle yapıyoruz. Bak şunun gibi. Şunlar gibi yapacağız. Mesela bunlar şeydir, domatestir. İleride salatalık, patlıcan, biber, soğan falan filan var. Tabii burayı gübrelemişiz. Getir bir bakalım. Bak mesela. Bak gübreli toprak. Küçük baş hayvan gübresini attıktan yaklaşık Nisan gibi atıyoruz. Hatta üçüncü ayın sonu. dördüncü ayın ortalarına doğru traktörle kazıyoruz iki defa. Yaklaşık yirmi gün güneşin altında toprağın yanması lazım. Toprak yanmadığı zaman iyi verim alamazsınız. Burada çok önemli iki üç tane hassasiyet var. Bu iki üç tane faktöre dikkat ettiğiniz zaman verim alacaksınız. Bunlardan biri iyi gübrelemeniz, toprağın kalitesinin iyi olabilmesi ve o yabani otların çıkmamasına dikkat etmeniz lazım. Yabani otlar çıktığı zaman, suladığınız zaman onları çıkartacaksınız. Kökünden çıkartacaksınız. Onları kökünden çıkartmadığınız zaman onlar bahsettiğimiz sebze fidanlarının şeylerini işgal ederler, yaşam alanını. Onların büyümemesini sağlarlar, güç kazanmamasını sağlarlar, zayıflatırlar. Dolayısıyla verim alamazsınız. Meşakkatli bir iş. Yani öyle toprağı kazıp içine koyduğun zaman o da sana öyle bir verim verir. Uğraşman lazım. Hemen hemen her gün gelip işte hiçbir şekilde gübre mübre falan kullanmıyorum. Gübre bak şu dağlara falan bir göster. Gübre kullandığın zaman tadı olmaz. O zaman git Antalya'daki seradan al.
Oh, could this be reality? Oh, could this be reality? Oh, could this be reality? Oh, could this be reality?
Çekiyor musun? Evet. Arkadaş şey daha iyi. Buralı mısın? Fazıl çekiyor musun? Ciddi mi? Neler satıyorlar? Evet.